Merhaba, bugün sana çok özel bir kitaptan bahsedeceğim. Martı. Jonathan Livingston Martı. Bir kuşun hikayesi mi diyebilirsin ama bu kitap aslında hepimizin hikayesi. Farklı olmayı isteyen, hayallerinin peşinden gitmek isteyen herkesin hikayesi. Ana karakterimiz Jonathan. O sıradan bir martı değil. Diğer martılar sadece karınlarını doyurmak için uçarlar. Sabah uçar, balık bulur, akşam geri dönerler. Ama Jonathan böyle yaşamak istemez. O, uçmanın güzelliğini keşfetmek ister. Daha yükseğe, daha hızlı uçmak. Uçmayı sadece ihtiyaç değil, bir tutku haline getirir. Yeni hareketler dener, havada dönmeye, aniden alçalıp yükselmeye çalışır. Ama sürüdekiler onu anlamaz. Boş işlerle uğraşıyorsun derler. Uçmak yemek içindir, gösteri yapmak için değil. Jonathan dışlanır. Bir gün sürünün önünde toplanır ve ona söylenir. Sen artık bizden değilsin. Gidip kendi başına yaşa. İşte bu Jonathan için büyük bir kırılma anıdır. Ama düşündüğünüz gibi üzülmez. Aksine artık özgürüm der. Çünkü onun için en önemli şey neyin doğru olduğuna başkalarının değil, kendi kalbinin karar vermesidir. Yalnız kaldığında daha çok çalışır. Uçuşlarını geliştirir, yeni teknikler dener. Ama bir süre sonra gökyüzünde kendisi gibi düşünen başka martılarla karşılaşır. Bu martılar da özgür ruhludur. Onlar da uçmayı bir sanat gibi görür ve ona yardım ederler. Jonathan artık daha da yükseğe çıkar, hızla düşer, sonra yeniden süzülür. Fakat sadece uçmak değil, düşünmek de değişmiştir. Artık şunu anlar, gerçek sınır gökyüzü değil, insanın zihnidir. Eğer kafanda bir engel varsa uçamazsın. Ama inanırsan her şeyi yapabilirsin. Günler geçtikçe Jonathan sadece iyi bir uçucu değil, aynı zamanda düşünen bir varlık olur. Ve bir gün şöyle düşünür. Ben bir şeyler öğrendim ama geride kalanlar hala aynı. Onlara yardım etmeliyim. Sürüsüne geri döner. Onu görenler şaşırır. Sen geri mi döndün derler. Ama bu kez Jonathan onlara kızmaz. Onlara yol göstermeye karar verir. Özellikle genç martılar onun anlattıklarına ilgi gösterir. İçlerinden biri Fletcher, onun öğrencisi olur. Jonathan ona kendine inanmalısın. Ne kadar yükseğe uçabileceğini sadece sen bilirsin der. Ve Jonathan kendi yolunu bulduğu gibi artık başkalarına da ışık olur. Artık yalnızca bir martı değil, bir öğretmendir.
Peki bu kitap bize ne anlatıyor?
Şunları çok net söylüyor. Farklı olmak kötü değildir. Toplum bazen seni dışlayabilir.